Bugün size enteresan bir soru soracağım. Neden yeni yılı Ocak ayında kutluyoruz? Hadi ufak bir tarih turuna çıkalım. Eski zamanlarda yeni yıl baharın gelişiyle, yani Mart ayında kutlanırdı. Ama milattan önce kırk altı yılında Julius Caesar devrim niteliğinde bir değişiklik yaptı ve Julien takvimini oluşturdu. Bu takvimde ise yılın başlangıcı bir Ocak olarak belirlendi. Peki Ocak ayı nereden çıktı? Bu ay, başlangıçlar ve geçişler tanrısı Janus'a adanmıştı. Janus'un iki yüzü vardı. Biri geçmişe, diğeri geleceğe bakıyordu. Tam da yeni yıl ruhuna uygun, değil mi? Fakat bu Julien takvimi çok uzun ömürlü olmadı. Orta Çağ'da Avrupa'nın çoğu Mart ayında yeni yılı kutlamaya devam etti. Ta ki bin beş yüz seksen iki yılında Papa on üçüncü Gregorius, Gregorian takvimini ilan edene kadar. İşte o günden sonra bir Ocak, tüm dünyada yeni yılın resmi başlangıcı oldu. Peki sizce hangi tarih daha anlamlı? Baharın gelişi mi, yoksa bir Ocak mı? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın.